E, e, <laughs> Herkese selam Arisler. Bugün erkek kardeşim Toca Life World'de avatar yapacak. E, o zaman başlayalım. Şimdi ten rengini seç.
Hoş değilim.
Ten rengi seç. Tıklayamıyorsun. Tamam, ben tıklarım. Bırak sen. Oyun dondu. Anamı. Evet, ten rengi olarak bunu istiyormuş. En koyusu mu olacak? Tamam.
Evet.
Efe, sen kendi gerçek hayattaki tipini yapsan olmaz mı?
<laughs> Olur.
Tamam. Böyle mi kalacak? <laughs> Sen böyle değilsin ki. Tamam, saç seç. Efe, erkek yapıyorsun. Bu olabilir bak.
Dur be, benim bildiğim bir tane saç var. Mükemmel o.
Şunda da var bak.
<laughs> Burada gerçekten bir saç var mı?
Şuraları haşır huşur yapıyorsun bak, yapma.
Dur bir seç. Tarafını seç.
Mağazaya tıklama lütfen.
Nerede mağaza? Tıklayayım bari. <laughs> Mağaza nerede tıklayayım? Nerede oğlum?
Abi her şeyi satın aldığım için <laughs> kesinlikle hileli değil. Efe, az önce gösterdiğin saçımı alıyor. <laughs> Ay. Titreşim moduna girdi çocuk. Efe ya, sen böyle değilsin. Oha, böyle olsun. <laughs> Çok güzel oldu.
Dur bir.
Ya haşır huşur yapıyorsun.
Haşırısı mı?
Burnu, burnunu seç. Aşağı indiriyorum ben. Bunu mu istiyorsun?
<laughs> Bence çok güzel oldu.
Rengi? Renk.
Pembe. <laughs>
Pembe zaten. Göz seç şimdi kendine. Bence bu olmaz.
Aşağı indir, aşağı indir.
Ben indireyim mi?
Dur be.
Dur bekle.
<laughs> Karadeniz. <laughs>
Tamam.
İleri.
Daha gideyim ha.
Hayır, hayır, hayır.
Burun...
Hayır. Hı.
Ne istiyorsun? Kaş.
He.
İndiriyorum aç.
Ne değişiyor ki? Ferit Korhan. <laughs>
Tamam, rengin pembe mi yapıyoruz?
Evet.
Çok güzel bir avatar oluyor.
Fanboy.
Tamam, ağız.
Arkadaşlar gerçek hayatta kendimi yapıyorum.
Oğlum çok korkunç.
<laughs> Ablamın korkunç dediği şeyler.
Buna dedim, buna.
Bana benziyor.
Oğlum gözlüğe niye geçiyorsun?
Ya ben kalp istiyorum.
Bekle. Tamam, her şey sırayla.
<laughs> Kalp.
Çil istiyor musun? Kedi olabilirsin.
Hayır. <laughs> O kadar da değil hocam.
İstemiyor musun?
<laughs>
Bence böyle olsun. Oha, çok güzel yaptın Efe.
<laughs> Sağ ol, alkışa gerek yok.
Tamam, şimdi kıyafet seçelim.
Ben seçerim.
Zaten sen seçiyorsun.
<laughs>
Oğlum erkek dedik, erkek. Gerçi
Bu <laughs> bu olsun.
erkeklerse mağara adamına daha çok benzedi ama.
<laughs> Güzel oldu.
<laughs> Şapka. Şapka istiyor musun?
<laughs> Hostes.
Aşağı da inebiliriz.
Şu gözlüğünü. <laughs>
Bu mu yani?
Fiziği çok iyi bir erkek işte.
Mükemmel oldu. Evet, avatarımız gerçekten harika ötesi oldu, değil mi?
Evet.
Bu arada bu da normal olan avatarı düğün için. Aha.
Ablam çile ekletmedi bunu.
Çil var zaten bak suratında.
Chill guy. <laughs>
Biraz bunu açalım rengine. Tamam, güzel oldu bence gayet.
Çok belli oluyordu zaten.
Ne?
Çilin olduğu çok belli oluyordu.
Tamam, beğendin mi? Bu mu senin karakterin?
Bu kim?
On, ondan kıyafet aldım o yüzden.
Dayı mı? Kıyafet mi aldın? Soydun mu? <laughs>
Evet, <laughs> e, video bu kadardı. Boka sardı çünkü. E, avatarı beğendiyseniz eğer like atabilirsiniz.
Yo.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü henüz sadece sekiz abonem var. E, görüşürüz.
İzlerseniz çok kötü olacak.